Modern ve çağdaş sanatın en önemli isimlerinden bir tanesi Andy Warhol, İstanbul Lale Müzesi'nde 124 eseriyle birlikte ziyaretçilerimize hazır. Mart 2024 tarihine kadar sergimiz açık olacak. Andy Warhol, Pop Art akımının öncü ikon isimlerinden. Pop Art 1950'lerde Büyük Britanya'da, İngiltere'de başlamış, 60'ların sonlarında Amerika'da yükselişe geçmiş bir akım. Pop Art akımına baktığımızda en önemli unsurlardan bir tanesi de elitist sanat anlayışı yaklaşımını kökten değiştirmiş ve popüler kültürün etkisi altındaki nesneleri sanatın bir parçası haline getirdiğini gözlemliyoruz. Andy Warhol'un çalışmalarında Amerikalıların günlük yaşamından, tükettikleri ürünlerden, ikonlaştırdıkları müzik veya sinema sanatçılarından, günlük yaşamındaki nesnelerden ve adı üzerinde pop art dediğimiz popüler kültüre konu teşkil etmiş unsurları çalışmalarına hep yer verdiğini, bunları sanatın bir parçası haline getirdiğini gözlemliyoruz. Andy Warhol sergimizde de dünya çapında en öne çıkmış, ikonlaşmış ve yine bu bahsettiğimiz başlıklara da konu teşkil etmiş eserlerini görecek ziyaretçilerimiz. En önemli eserleri arasında ve herkesin aslında Andy Warhol olarak bilmese de eminim bahsettiğimizde "Aa evet, ben bu sanatçıyı tanıyorum" diyeceği ikon eserler de var. Marilyn Monroe gibi, Campbell çorbaları gibi. Bunların hepsini ziyaretçilerimiz burada geldiğinde görme şansına sahip olacaklar. Sergimizde Andy Warhol'un eserlerini 3 ana tema altında topladık. Bir tema ünlülerin portreleri, bir diğer tema sanayi nesneleri, biraz önce bahsettiğim Campbell Soup gibi, Campbell çorbaları gibi ve sonuncu temada ölüm teması. Çalışmalarında ölüm temasını çok fazla işlediğini gözlemliyoruz. Bunun arkasında yatan hikaye de aslında biraz çocukluğuna inmek gerekiyor. Andy Warhol 13 yaşlarında babasını tüberkülozdan kaybediyor. Çocukluk yaşamında düzenli olarak hasta bir çocuk aslında. Sağlıklı bir çocukluk dönemi, gençlik dönemi olmamış. Daha sonra feminist bir yazar tarafından 68'lerde stüdyosunda New York'ta silahlı saldırıya uğruyor, ölümden dönüyor. Bütün bunları bir araya koyduğumuzda Andy Warhol'un çalışmalarının da tema olarak ölüm temasını çok yoğun işlediğini de görüyoruz. O konuya atıfta bulunan sergimizde elektrikli sandalye portre çalışmalarının tamamı yer almakta. Bunu da izleyicilerimiz görebilecekler. Andy Warhol aslen grafik tasarımcı olarak kariyerine başlıyor. Pittsburgh'da sanat eğitimini aldıktan sonra New York'a 49'larda taşınıyor.
Orada önemli dergilerde ticari illüstratör olarak çalışmalarına başlıyor. Yaratıcı, güçlü çizgisi olan Andy Warhol yakın zamanda büyük ilgi topluyor ve sanat dünyasına da adımını atmaya başlıyor. Andy Warhol ilk önce Avrupa'da sanatseverler tarafından daha saygın sanatçı olarak kabul görürken Amerika'da entelektüel saygınlığı alması çok uzun yıllar alıyor. Çünkü konu aldığı sanat dediği çalışmaları daha elitist yaklaşımda olan sanatseverler ve sanat dünyası tarafından daha eleştirel bir karşılık gördüğü için kendisini de saygın bir sanatçı olarak kabul görüşü çok uzun yıllar alsa da ikon bir sanatçı haline geldiğini görüyoruz. Sergi kuratörü olarak son yıllarda illüstrasyonun tüm branşlarıyla alakalı sosyal inovasyon ve sosyal katkı amaçlı pek çok çalışmalara hayatımda yer vermekteyim. Dolayısıyla illüstrasyon ve illüstratör dediğimizde ki Andy Warhol'un da kökenine baktığımızda grafik tasarımcı ve illüstratör kimliğiyle sanat dünyasına geçmiş, ikonlaşmış bir isim. Onu anlama biçimim çok daha başka, çok daha derin ve bu sergiyi çok ilham verici buluyorum. Özellikle gençlerimiz, genç sanatçılarımız, yaratıcı kültür endüstrilerinde profesyonel çalışmalarına başlayan kişiler. Bu sergiyi mutlaka gelmeleri, gezmeleri ve Andy Warhol'un yaşam hikayesinden kendilerine bir ilham almalarını öneririm. Neden Andy Warhol sergisi dediğimizde bütün ziyaretçilerimizi sadece sergi gezmeye değil, bu sergi için özel yaratılmış bir mekansal tasarım var. Bu ambiyansı da yaşamalarına, Emirgan Korusu'nun eteklerine yayılmış bu Lale Müzesi'nin ambiyansını, keyfini çıkarmasına yer vermesini öneriyorum. Ziyaretçilerimiz Andy Warhol sergisini Mart 2024 tarihine kadar açık olacak, ziyaret edebilirler. Arada atölye çalışmalarıyla zenginleştirdiğimiz keyifli, deneyimsel ortamlar da yaratacağız. Bunları da takipte olmalarını öneririz. Biletleri de bildiğiniz gibi bilet üzerinden satın alımı yapılabilir.